De ki: Ey haddi aşarak nefislerine karşı israf etmiş olan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O Gafurdur, çok bağışlayıcıdır ve Rahim'dir, çok merhamet edicidir. El-Gaffar ismi çok mağfiret ve merhamet eden, suçları en çok affeden, çirkinlikleri örten ve ayıpları gizleyen manalarına gelir. Bu ismi affedici manasındaki el-Afuv isminden ayıran fark şudur. El-Afuv isminde sadece günahı affetmek ve günaha ceza vermemek vardır. El-Gaffar isminde ise günaha ceza vermemekle birlikte günahı yüze vurmamak ve kulu rezil etmemek de vardır. Mesela birisi size karşı bir kusur işlese, eğer siz onun bu kusuruna karşı ona ceza vermeyip sadece kusurunu ve hatasını yüzüne vursanız, sizde el-Afuv ismi tecelli etmiş olur. Eğer ceza vermeyi terk etmekle birlikte işlediği hatayı yüzüne de vurmayıp tamamen vazgeçseniz, sizde El-Gaffar ismi tecelli etmiş olur. İşte Allah suçlara ceza vermeyip suçu kuluna hatırlatmakla el-Afuv'dur. Ve Allah hatayı bütün bütün silerek kulun yüzüne vurmayıp onu mahcup etmemekle de El-Gaffar'dır. Bu yüzden dualarımızda Allah'ım bizi af ve mağfiret et deriz ki bu duada af dileyip günahlarımıza ceza vermemesini istemekle El-Afuv ismine, mağfiret dileyip günahlarımızı yüzümüze vurarak bizi rezil etmemesini istemekle de El-Gaffar ismine sığınırız.
Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Melekler kulun günahını yazarlar ve daha sonra semaya yükselirler. Semaya yükseldiklerinde kulun amel defterinde bu günahın yazılı olmadığını, buna mukabil işlemediği sevapların yazılı olduğunu görünce Allahü Teala'ya şöyle derler: Ey Rabbimiz! Biz kuluna zulmetmedik. Ancak onun işlediğini yazdık. Buna karşı Allah meleklere şöyle buyurur: Evet, doğru söylediniz. Kulum o günahları işlemiş ve defterindeki sevapları işlememişti. Lakin kulum günahına tövbe etti ve gözyaşlarıyla benden af diledi. Ben de onun günahlarını mağfiret ettim ve ona karşı cömertçe muamele ederek günahlarını sevaba çevirdim. Ben ikram edenlerin en çok ikram edeniyim. Allahü Teala Gaffar olduğunu Kur'an'daki şu ayetlerle de bize haber vermektedir. Tövbe ve iman edip salih amel işleyenlere gelince Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır ve çok merhamet edicidir. Ve her kim tövbe edip salih amel işlerse şüphesiz o tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Allah iman edenlere ve salih amel işleyenlere şöyle vaad etmiştir. Onlar için mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Bediüzzaman Hazretleri de El-Gaffar ismine sığınmamız gerektiğinden şöyle bahseder. Ey insan! Senin elinde gayet zayıf fakat günahta ve tahribatta eli gayet uzun ve iyilikte ve hasenatta eli gayet kısa cüz'i ihtiyar namında bir iraden var.
O iradenin bir eline duayı ver ki, iyilikler silsilesinin bir meyvesi olan cennete eli yetişsin ve bir çiçeği olan ebedî saadete eli uzansın. Diğer eline istiğfarı ver ki, onun eli günahtan ve seyyiattan kısalsın ve cehennem zakkumuna yetişmesin. Demek dua ve tevekkül hayırlara meyletmeye büyük bir kuvvet verdiği gibi istiğfar ve tövbe dahi günaha ve şerre olan meyilleri keser ve tecavüzünü kırar. Bu isimden alacağımız ders ise şudur. Nasıl ki Allah Gaffar ismiyle hatalarımızı örtüyor, ayıbımızı yüzümüze vurmuyor, aynen bunun gibi biz de Gaffar ismini ahlak edinerek başkalarının hatalarını örtmeli ve kimsenin ayıbını yüzüne vurmamalıyız. Ta ki hem Gaffar ismine ayna olalım, hem de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu hadiste verdiği müjdeye nail olalım. Her kim bir müminin ayıbını dünyada örterse, Allah da onun ayıbını hem dünyada hem de ahirette örter.